İnme, diğer adıyla felç, geçici veya kalıcı sakatlanmaya hatta ölüme neden olabilen ciddi bir sağlık sorunu. Felç geçiren kişiye hızlı müdahale ise hayati önem taşıyor. Uykuda inme inen Erzurumlu çifti Suat Aktaş da çiftçi Suat Aktaş da erken müdahaleyle felçte kalmaktan kurtarıldı.
İnme, diğer deyişle felç, beyin hücrelerinin oksijensiz ve besinsiz kalarak dakikalar içerisinde ölmesine neden oluyor. Oluştuğu bölgede geçici ya da kalıcı kayıplar yaşanıyor.
Ve en sık ölüm nedenlerinden biri, daha da önemlisi özellikle yetişkinlerdeki özürlülüğün, engelliliğin en sık nedenlerinden biri.
Felç geçiren kişiye erken müdahale ise hayati önem taşıyor. Tıpkı Erzurum'da yaşayan Suat Aktaş'ın yaşadıkları gibi. 48 yaşındaki çiftçi uykusunda felç geçirdi.
Gece yatıyordum, bir baktım, uyandım, yoktu bir tarafım, sağ tarafım yoktu.
Yakınları tarafından hemen hastaneye kaldırıldı. Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde tıkanan damarlar özel bir sıvı ile açıldı.
Çok hızlı bir şekilde bu tedavinin yapıldığı merkezlere ulaştırılması gerekiyor bu hastaların. Genellikle ilk 6 saatte müdahale edebiliyoruz. Ondan sonra müdahale edildiğinden komplikasyon riski artıyor, hem hastanın tedavi başarısı düşüyor.
Hocamız bizi tedavi etti, ilaç verdi. Allah'a şükür şimdiden eskiden daha iyiyim. Kolum, bacağım, Rabbime şükürler olsun.
Bir saatlik müdahaleyle sağlığına kavuşan Aktaş felç kalmaktan kurtuldu.
Şu anda ne?